Arzu delili. Arzulardan Allah'a ulaşmak. Özet. Biz insanların en temel özelliklerinin başında doğal arzularımız gelmektedir. Bu makalede insanların 6 tane doğal ve temel arzusunu ele alacağım. Bunlar: 1. Yaşam arzusu, 2. Korkuların giderilmesi arzusu, 3. Mutluluk arzusu, 4. Gaye arzusu, 5. Şüpheden uzak bilgi edinme arzusu ve 6. Başkaları tarafından iyi davranılma arzusudur. Bütün bu doğal ve temel arzularımızın karşılanmasının Allah merkezli bir varlık anlayışını, yani ontolojiyi gerektirdiğini ve birbirlerinden bağımsız bu temel arzuların hep aynı varlık anlayışını gerektirmesinin en iyi açıklamasının, insanın bu varlık anlayışının merkezindeki Allah tarafından insanın yaratılması olduğunu savunuyorum. Burada sunulan arzu delilinin 4 tane sonuca ulaşılmasında katkı yapacağı kanaatindeyim. Birincisi, teizmin yani Allah inancının naturalizm, ateizmden daha rasyonel olduğu anlaşılacaktır. İkincisi, Allah'ın önemli sıfatları bu delille temellendirilmeye çalışılacaktır. Üçüncüsü, ahiret yaşamının ve Allah'ın gönderdiği dinlerin var olması gerektiği görüşü desteklenecektir. Dördüncüsü, bu argümanla insanların içlerindeki arzularından dolayı Allah'ın varlığını, ahiret yaşamını ve dinleri uydurduklarını iddia eden naturalist, ateist felsefecilerin ve psikologların yaklaşımındaki hata göz önüne serilecek, arzuların daha rasyonel ve tesadüfi olmayan bir açıklamasına ulaşılacaktır. Kısacası bu argüman, birçok ateist filozof ve psikoloğun boğulduğu suyun aslında yaşam suyu olduğunu göstermektedir.